Bu maçın tümü var mı?
Var galiba.
Geniş özet bir bu maçı ben geniş özet bakacağım abi.
Oğlum burada ne arıyorsunuz?
Thresh maçına geniş özet bakacağız. Son maçta ya.
He dur yok. Thresh oynadığım yere gel. Ama bu şey ya, bu son yayınımda değildi sanırım.
Abi Thresh oynadığın yere gelsem.
Kaldı ya.
Son yayınım. Heh.
Aha buldum. Bu kadar çılgınlık yapma.
Burası
Dümdüz. Göstermeyin, kimse göstermesin.
Bak ileri ileri.
Ya.
Herhalde 15-20. dakikalar arasıydı.
Abi ben direkt bütün maçı izleyeceğim.
Abi öyle şey mi olur?
<laughs> Saniye kaç ediyor?
Abi,
İçerik bu.
6 dakika.
Hastaneye gideceğim.
<laughs> Etsu krize girdi bu maç.
İki level'da belki abi de.
Bak şaka yapmıyorum.
<laughs> İmleç'in kaybolduğu maç bu.
Yok o bu değil abi. ya.
Abi İmleç'in kaybolduğu maç beni çok sinirlendirdi
Warwick
Güzel.
ya.
Abi onda iyi oynuyordum. Gözünü seveyim Warwick'le.
Maksat canlarını yakmak.
Ne var ya abi?
İmleç Warwick'le kayboldu. Ulti attım da.
Belalı çarpma.
Aşkın mapushane.
Bak bir şey abi. Ya bak support'a bak ya.
Umurumda değil ya. Şarkı söylüyor adam neyse.
Abi ne güzel eğleniyorum ya. Kaybetsek de kazansak da ben eğleniyorum.
Abi hareketlere baksana, şey Master Elo movement yapıyor.
Kaçtı.
Niye oraya attın mesela shield'ı?
Şey orada şey var. Ne bu? Caitlyn.
Tahm Kench W'su ne işiyordu ya?
Dayı bir yere atlıyordu, zıplatıyordu ya adamları.
Delikten atlıyor.
O E, o E.
Hayır hayır W.
E kalkan.
O E o E.
Sövdüm arada.
Geliyor geliyor.
Aynı espri hem burada yaptı hem geçmişte yaptı ya. Delireceğim ya.
Of ya.
Delireceğim.
Yine aynı çalışıyor ya dayı. Hiç değişmiyor. Aynı sekans yaşatıyor insanı.
Ulan ya.
Tünele giriyorsun.
E'yi dalarken mi? Nasıl basıyoruz E'yi?
Bak Q'yu atacak.
Bak kaptım oradan getirdim.
Sen de bizdensin artık iskelet adam.
Eve servis. Ya bu komple izlenmez. Sen Etsu'nun delirdiği yeri aç.
Abi bayağı laning izliyoruz biz şu an, laning phase.
Ya Burak abinin hayatta gerçekten keyif aldığı nadir anlardan birisi galiba.
<laughs>
<laughs>
Abi direkt el alt tab yapıp şey yap.
Güzel, güzel abi. Güzel korudu burayı.
Valla
Oo, iyi denedi lan orayı.
Fokusa bak.
Ya şunu öldüreyim bari dedim ya.
Orada ne oldu?
E atabilsem var ya belki ölürdü de ya.
Ya ikiye bassan belki mana gelirdi biraz abi.
Ya şunu öldüreyim bari dedim.
Yani işte onlar da olsa zaten daha iyi bir oyuncu olurdu.
<laughs>
Abi denedi en azından.
Ah be.
Ya buralarda iyi başlıyor.
Vallahi biz gelemeyiz.
Ama işte jungle'dan sürekli gank mank yedik.
Biz gelemiyoruz.
Bir yerden sonra oyun boka döndü bende yani.
Aa ben gelemezdim.
Baksana sürekli bir şey çıkıyor amına koyayım nehirden.
Doğuş Donated 70 Türk Lirası.
Abi bir şey çıkmıyor.
Hiçbir Thresh pasifini toplamıyor bir de öz abim.
Sen lane'inden niye çıkıyorsun gidiyorsun bir yerlere?
Ya 3 metre gitmişim oğlum oradan sanki lane'i mi bırak?
Abi olur mu oraya gidilir mi? Dayı şu ya. Site yok bir şey yok.
Ben gel dedin diye geldim.
Oğlum bunun E'sine basılmıyor. E'yi anlay...
Güzel ok.
Abi
Ah lan. Yetmedi dayı
Ne oluyor dayı
kalbime saplandı amına koyayım.
Az daha gidip atsa aslında.
Vay be
Abi geçen gün Iraklı bir oyun oynuyordum Burhi abi. O neydi?
Ha, Felluce abi. Six Days Felluce.
Ha, Felluce. Onda şey dedin ya yayında, ben ona çok güldüm.
Erdal Beşikçioğlu
Bir şey diyeceğim ama çok güleceksiniz. Gerçekten imlecim kayboldu deyip imleci kaybettin ya.
O oyunda mı? Aa evet. Onda imleç gözükmedi gerçekten ya.
Dayı şunu oynayalım. Dayı.
Neyi?
Ya menüye bastım.
Yakup Han YCL Donated 75 Türk
ESC'ye.
Düzeltiyor ya Allah'ım
Lirası.
İmleç gerçekten kayboldu.
çıldırtacaklar ya.
Dayı.
Aa, çok bilgilidir.
Etsu sen oyundan mı konuşuyorsun, buradan mı dayı diyorsun?
Oyundan ne?
Oğlum
Dayı.
Sen
Geliyorum.
Ya
oyundaki Etsu'ya yanıt mı veriyorsun?
Bunu at kulenin altına.
Bak. İki ward atınca daha uzağı görüyormuş.
Helal dayı. Dayı ona da oynayacağım.
Manam yok. Bir manam var.
Ah be dayı.
Lan buradan oyundan konuşuyormuş amına koyayım, adamın günahını aldık.
Şimdi manam geldi.
Yapsan da olurdu be.
Abi geri.
Bak oyunun kopuş yaşadığı yerleri göstereyim sana.
Sen takip ediyorsun ha.
Ama açıp tekrar izledin mi?
Kayıço.
Kesemiyor da olabilir bu itleri hala.
İzledim ya.
Dayı buna geldin mi? Ha, zaten orayı
Dayı şundayım.
<laughs> Bu sırada ben yukarıda bu olaylar yaşanırken tam kence bak.
sana bir şey yaparlar sandım.
Helal dayı. Eyvallah dayı.
Oğlum fidlemedim ama. İki kere gank attılar. Onda öldüm yani.
Nerede?
Okey değil mi? Bu durumlarda böyle şeyler yapıyorum.
Esun çıldırdığı yer nerede?
Heh, şimdi ilerlet. Bir yerde abi keskin gagaları alıyor.
Büyük onlar
Biraz daha ilerlet.
Onlar şey değil,
Bir en aşağı. Heh.
Müzik sesi artıyor bir de Allah'ım ya.
yapacak bir şey yok onlara. Amına koyayım gözlerim gidiyor.
Bak buradan biraz daha ilerlet bence.
O zaman safe oynayın.
Takıldı bende. Heh.
Ayaksi.
Bu nasıl bir an ya?
Games abi
Biraz daha ilerlet dayıço.
Bak nasıl gülüyor görüyor musun?
Buradan sonrası olabilir base'den çıkış.
Vay be Burak abi. Ah.
Bota tip
Tamam, bunu alalım. Sonra da 50 saniye sonra da ejderi alalım Esu. Ne dedin?
Dayı şu var ya, alamayız. Ha?
Word bırakın.
Vallahi burada bir yerdeydi ya.
Vay.
<laughs>
Tam oynadık orada.
Arada W çekliyor bak.
Ben önden gideceğim.
Oynayalım madem.
Ne yapıyor şu an abi?
Ya W'yu
Burada
Geldim.
çalıya atarsam çalıyı görür müyüm emin değildim.
O
Ya. Ne diyeyim ki ya?
Dur, buldular. Geldi abi klibi.
Bak bu ilk yer. Bak kaçıncı dakikaymış?
Bundan sonrası var.
24 tamam. Bir de bundan
Mesela niye yapıyorsun abi bunu? Bir de alamadın da.
abi bunu bilerek yaptım. Bunu bilerek yaptım.
Flash attı.
Surata bak. Hayır, Burhi'nin o Q'dan sonraki surattaki sikik ifadeye bir bakabilir miyiz ya? Allah aşkına. Dayı.
Alıyorum geri dayı şu.
Bak flash atarken bak Q'yu atarken Burhi izle. Q'yu atarken bak Burhi izle. Burhi izle. Full Burhi izle.
Dur şunu kapatayım, reklam geldi bir saniye. Kapattım.
Bunu bilerek yaptım.
İğrenç herif ya.
Ya dayı benim tankla abi bak kaç kilim var, zorluyorum oyun kazanılsın diye. Ananı sikeyim ya.
Abi burada oyun sikilmiş ya. Gözünü seveyim. 17.
Abi benim 10 kilim var. Nasıl sikiliyor ya? Allah'ım ya.
Ama 10 kilime gerek yok. 1 kilim yeter. Evet. Şuradan bir 3-5 dakika ileriye de alsana bak. Bu ne?
<laughs> Soslu döner helva.
Gidiyorum.
Abi.
Bunun üstüne üstüne.
<laughs>
Az kalsın çalıyordum hepsini.
Benim suratımı getirip
Az kalsın çalıyordun Etsu ya diyor.
Gidiyorum.
Abi çıldırtır ya insanı.
Bak, suratıma bak.
Vallahi bak.
Allah aşkına mimik oynamıyor bak. Kill alıyor. Bak bak.
Üstüne üstüne. Az kalsın çalıyordum
Sen alışmış gibi bir şeyin var.
Ya bana da yapıyor bunu. Geçen yaptı. Lane'de 3 kill aldı. Diyor ki secure'lamak gerekmiyor mu diyor. Bir de flash atıyor. <laughs> Kill aldıktan sonra <laughs> flash atıyor. Dileğine bir flash geliyor.
Aynı
Secure'ladım ama diyor.
Aynı maçın 27. dakikası civarını açsana Etsu'nun koptuğu yer yani.
Bir de şarkı söylüyor bir de ya.
Bak 27. dakika falan.
Sana şurayı tutsana.
O olaydan 2-3 dakika sonrası.
Evet bura.
Ha, buralarda bak şimdi.
Yapacak bir şey yok çünkü.
Buralarda bir yer. Ha, kameranın kapanmasının hemen öncesi. Geç.
Abi kes kes.
<laughs>
Geç.
Bak şimdi bak, iyi izle.
Abi arkadaki müzik falan çok zaten trollüyorsun.
Bak bu Etsu. Bak bu Etsu.
Geliyorum.
Bak. Sesi Bak.
Bak atmıyor ya. Ver FF geç. Anası sikildi yani şu oyun zevkimin ya.
Şimdi
Ya Etsu komedisini amına koyayım koparma ya. Ya nasıl sikildi şu oyun zevkimin kısmı kopardı.
Ahmet abiyi anlamak amına koyayım.
<laughs> Engin 125 kişiyle hoş geldiniz arkadaşlar.
Abi. Burada bozuntuya vermemeye çalışıyorum, tamam mı? Kamerayı kapatıyorum bak.
Abi W niye atmadın? Gözünü seveyim ya.
Bak devam et.
Hoca hoş geldiniz hoca.
Bak şu an kamerayı kapıyorum.
Abi def yapacağız.
<giggles>
Bir iki kere hata yapmalarını bekleyeceğiz. Hiçbir şey yapmayacağız. Geri durun.
Şu an yarıldım orada amına koyayım.
Yapacak bir şey yok çünkü yani şu an.
Mikrofon da kapalı.
Bomba.
Chat yarılıyor amına.
Ya arkada müziği köklemiş.
Caitlyn kasacak. Yani tek şey bu.
Dayı da orada yazık kol veriyor
Müziği.
Al burayı
amına
Abi Burhi abi
da Caitlyn.
koyayım.
izin vermiyor ya.
Dayı ben de kasmışım.
Hayır.
Çelik yüreğim 1000 stack dayı ya.
<chuckles>
Bir şeyler diyor, bir
Dayı yani izin vermiyor.
Caitlyn'e verin.
şeyler diyor.
Dayı izin vermiyor dayı.
Ya iş ciddiye bindiği için şey de
Bütün lane'leri Caitlyn yesin abi.
Vallahi farmlarımı kesiyor.
yapamıyorum orada.
50 farm yaptım dayı, izin vermiyor.
Daha da kızdıramıyorum yani.
O sırada Promet'in 50 farmda olması bak insan çıldırır ya.
Çok kötü <unintelligible> oldu.
Promet'in de böyle özel bazı maçlarda fena satması var bak.
Gel aşağı.
Geliyorum.
50 farm ne amına koyayım ya.
Dayı Promet'i bu arada cidden banladın.
Burayı da komple sal Caitlyn. Bence sen Promet'i yani %100 ciddiyetle banlamazsın. Uzaklaştırma cezası yerdi.
Dayı sen şimdi ne al biliyor musun?
Ne alayım? %100 ciddiyetle ölmez bence ya.
Çivili al. Bak
Öldü dayı.
Çok sadık adam.
Ya da şey al şey.
Dayı hatta şöyle oldu.
Randuin al.
Selin sordu ne olduğunu. Promet onun şeyi biliyorsun.
Hı.
Selin Talent'tan. Dedim ki aşkım artık görüşmeyeceksin. Ne oldu falan dedi. Anlattım. Haklısın, bir şey yapamam dedi. Sana yemin ediyorum.
Tamam.
Alt item var Randuin'i, onu alırsan iyi olur.
Tamam. Baş gardiyan zırhı.
Aynen.
Tamam aldım.
Bak. Abi.
Dayı Garen'i çekmek diğer çektiğin herkes olur ya. Ama buralarda da çok oynamayalım artık. Bırakalım gelsinler hata yapsınlar sıkılıp.
Ya dayı da kol veriyor ya.
Hook counter var.
Of.
Dayı ben hiç bir tane LoL oyunu trollemem dayı.
Yazık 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 yazık.
MOBA trollenmez baba.
Yazık.
5 kişi emek veriyor, trollenir mi ya?
Çıkın geri, yavaş yavaş geri.
Yavaş yavaş geri. Bırakın hata yapsınlar.
Arkadaşlar Promet Etsu yüzünden öldü.
Abi info ya defleriz, para kazanırız.
Kızıyorsanız Etsu'ya kızın. Bütün suç onun.
Gitmeyin o Garen'e dokunmayalım abi. Aradan Semih Saygıner. Ölme git base'e.
Ya yazık, çok acıdım dayıma. Şu an benim hayvan gibi oynadığım
Kanıtlaması lazım ama.
Burhi sen base'e git en iyisi.
oyunda, anladın mı? Bir şeyler yapmaya ıkındığım kendimi görüyorum ya.
Oğlum son hareketim fena değildi ya. Kuleye doğru gittim ya.
Tek başıma deniyorum ananı sikeyim ya.
Şaka arkadaşlar. Açtım Promet'in banını.
Valla bilerek oynamadım ya.
Ama Apoletlerini söktüm.
sevindim vallahi.
Onu kazanmak için uğraşması lazım.
Çaba vermesi lazım tekrar.
Evet.
Dayı.
Apoletler söküldü.
Ananı sikim bu geldi.
Dayı dayı.
Chat'te artık sizden birisi.
Daha ya.
Crit daha dönse.
Allah.
Yo harbi çok sinirliydim. Sonra özür diledi, konuştuk ettik.
Burhi abi sesin gelmiyor.
Dayı görüyorsun değil mi?
Geri çıkın da geri çıkar mısınız?
Sağlam bir özür dilemiştir herhalde
Geri çıkar mısınız?
Ben harbi çok
abi.
Görüyorsun değil mi dayı?
sinirliydim oğlum. Siz oyun zannediyorsunuz.
Vallahi biz anlamadık abi.
Senin ciddiyetini anlamamıştır o esnada diye düşündüm ben.
Yok ya. Kulenin altında, kuleyi de vermeyin.
Şaka mı zannediyorsunuz?
Sevindik vallahi iyi şey olmasını en azından.
Açıklaması neydi? Et suyu otobüs altına attı. Her şey dedi bu Malatyalı yüzünden oldu dedi.
Çıkar mısın?
Pütürge'den çıkan. Bu ne abi?
Burayı izler misiniz abi?
Ne o?
Sadece burayı izleyin. Hiç konuşmayın, şurayı izleyin.
Bir hit daha ya.
Plays geliyor.
Crit daha dönse.
Allah.
Ah be.
Bu değil.
Niye? Ne yapmayı düşündü orada biliyor musun? Flash E
Ne yap?
Ignite.
atacaktı. Ha, oha oha oğlum o dakika bir mi o adamın şu an Garen'in o canı 4000 falan amına koyayım.
Atmaya çalıştı da geri.
Burhi abi sesin gelmiyor.
Dayı görüyorsun değil mi?
Geri çıkın da, geri çıkar mısınız? Geri çıkar mısınız?
Sesin gelmiyor diyor. Mikrofon kapalı çünkü hala et suya gülüyor.
Görüyorsun değil mi dayı?
Ben şey yapmaya çalıştın zannettim. Zıplayıp ters yöne E atacaksın zannettim.
Yok ya.
Abi ben Ignite'ı düşünmüşümdür ya.
Kulenin altında, kuleyi de vermeyin.
Şu an
Abi öyle bir ignite yok ya. Oyun başındaki gibi değil yani. Adamın orada 8 oktav canı var amına koyayım. Bu saatte Ignite'ı sadece heal almasın diye atarsın. Kesmek için değil.
doğru. Sen de kızdın dayıço. Sen de şey falan dedin.
Sesim geliyor.
Bir daha oynamayız abi beraber o zaman. Ulan.
Burhi abinin sesi gelmiyor.
Ben geyikteydim ama ya. Kapattım iki ya.
Kamerayı da kapatmış abi.
Yok buradayım ya.
Ben şöyle. İş kızmaya geldi mi ben trollüğüne katılırım o kızmaya. No cam no mic tryhard.
Ben şu an sesimden anlaşıldığı kadarıyla
Abi ben kızmaları bile trollerim aslında bir yere kadar.
Samet'i koruyun. Help'le
Yani şey anlamında sadece makarasını yaparım.
dayı öldürür Etsu seni bak. Bak
Ama Etsu burada cidden şeydi yani.
oyun zevkimin anasını siktiniz
İyiydi.
Abi
cümlesi.
Her boğum bir K değil. Orada bak. Boğumların içinde de piyano tuşları var. Her oktav bir K.
Nasıl? Nasıl?
Hadi baba.
Yani diyor ki siyah kalın çizgiler diyor birer K diyor.
Lux buraya bak ulti.
Evet.
Evet, onlar bir K. Ama onun içinde tuşlar da var.
Tamam.
Her biri 100 can.
Evet. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey söyledim yani.
Burada Graves geldi arkadan.
Ve hatırlamıyorum. Beni klip attılar bana.
Geldim döndüm.
Abi sen böyle sen söyledin falan diye yani.
<chuckles>
Gerçekten artık şey yapmışım.
<chuckles> Orada da laf bana
Abi üzülüyorum, o kadar saat oynuyoruz.
Yok abi adam oynuyor.
Hiç kazanamıyoruz yani.
ama bunu genele söylüyor.
Abi sen de trollüyorsun ama.
Laf bana.
Abi diyorum ki ulti at. Böyle ultisi var. Adamlara savaşıyoruz. Adamlar hani fight atmıyor. Niye atmadın abi diyorum.
Helal.
İki kişiye atacağım diyor ultiyi falan.
Graves'e dikkat. Bir tane kulemiz var, onu tutarsın kule altında.
<laughs>
Ah.
Kardeşim efektif kullanmaya çalışıyoruz.
Çıktı atmadan.
Eyvallah abi. Ya bizim amacımız zaten eğlendirmek.
Herif. Eyvallah.
O yüzden problem yok bence.
Win trade mi adam bilmiyorum ki yani.
Burhi'ye win trade diyor Etsu.
O ne demek?
<laughs>
Yani bilerek satıyorum maçı diyor.
He. Ya evet, bunda trolledim, onu kabul ediyorum.
Çok da sikinde olmadı.
Yani.
Sevgili YouTube, yayınlara gelmeye ne dersin? Yayınlarda beraber eğleniyoruz, gülüyoruz, beraber vakit geçiriyoruz. Lütfen gel.